Sports Dijital'den herkese merhaba. Migros Yemeğin sunduğu Samsunspor Galatasaray maç önü programıyla sizlerle birlikteyiz. Efekan hoş geldin.
Hoş bulduk Hikmet abi. Bir maç önü videosunda daha birlikteyiz. İstersen hızlıca sponsorumuza teşekkür edelim ve muhtemel on birlerle başlayalım. Sizlere daha önce Migros Yemek'ten bahsetmiştik. Artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyoruz. seksen bir ilde nerede olursanız olun Migros Yemek'ten sipariş verebiliyorsunuz. Üstelik bu ay ilk siparişinizde geçerli yetmiş T L indirimde hesabınızda. Uygulamada birçok sürpriz kampanyalar, avantajlı menüler var. Migros Yemek, Migros uygulamasında. Şimdiden herkese bu videoyu izlerken afiyet olsun diyelim abi. Ve sana istersen direkt muhtemel on birlerle başlayalım. Ardından sorulara geçeriz.
Muhtemel on birleri açıklamadan önce Barış Alper'in nerede oynayacağını herkes gibi ben de çok merak ediyorum ama sonuçta bir yere koymak zorundayız. Galatasaray kalede Muslera, savunma ikilisi Abdülkerim dönene kadar mecburiyeten Nelson, Davinson Sanchez savunmanın hemen önünde. Lucas Torreira yanında partneri Kerem Demirbay olur muhtemelen. Sağ bekte Kaan Ayhan, sol tarafta Berkan Kutlu. Yine mecburiyeten. Çünkü Barış Alper'e ileride duyulan ihtiyaç bence daha fazla. Forvet arkasında Mertens, ileri uçta Icardi, sol tarafta Kerem, sağ tarafta da Galatasaray'ın İsviçre çakısı Barış Alper Yılmaz olacaktır diye düşünüyorum. Samsunspor'u da sayalım. Samsunspor, Markus Gisdol önderliğinde oldukça kompakt ve özellikle kendi evinde oynadığı müsabakalarda herkese zorluk çıkartabilecek çapta bir takım. Kalede Okan Kocuk, savunmada Satka Alim ikilisi değişmez muhtemelen. Sağ tarafta Zeki Yavru son iki haftanın en önemli oyuncularından bir tanesi. Sol tarafta Embola, savunmanın önünde Bennacer. Hemen onun sağ önünde Taylan Antalyalı. Ben orta sahayı üçlü bekliyorum bu arada. Sol içte Flavien Tait. Sol tarafta Emre Kılınç düz ayaklı kanat oyuncusu olarak. Forvet'te Muadil Manji. Sağ tarafta Holse. İlk on biriyle bekliyorum. Neden orta sahayı üçlü beklediğimi söyleyeyim. Galatasaray'ın orta sahada sayısal eksikliğinden Samsunspor'un faydalanma ihtimalini daha da arttıracağı için ve Samsunspor'un özellikle üçüncü bölgeye aktardığı toplarda orta saha oyuncularının ekstra baskıya uğradıklarında artı bir opsiyona sahip olmaları için ben beşli bir kurguyla sahada yer almalarının daha makul olduğunu düşünüyorum.
Markus Gisdol'den bahsettin abi. Samsunspor son on haftanın puan durumunda bahsettiğin gibi yükselen bir grafikleri var. Samsunspor'un çıkışını nasıl yorumluyorsun?
Samsunspor'un çıkışını şöyle yorumluyorum. Öncelikle Markus Gisdol kimdir sorusunu şöyle cevaplayabilirim. Ralf Rangnick gibi futbol dünyasında filozof olarak tanınan bir ismin Lokomotiv Moskova'daki projesini yürütmek üzere teknik direktör olarak seçtiği isimdir Markus Gisdol. Önceliği takımın kompakt yapısı olur her zaman. Genel itibariyle Bundesliga'nın başaltı takımlarına benzer bir futbol oynatır. Futbolcuların her birisi birbirine ortak mesafede yakın olmalıdır Markus Gisdol'e göre. Şimdi bunları zaten sahaya belli ölçüde yansıttığınız zaman Süper Lig'de direkt fark yaratabiliyorsunuz. Samsunspor'un kompakt yapısını ön plana çıkartabiliriz. Samsunspor rakiplerini kendisine özel tedbirler üretmeye mecbur bırakan bir takım şu anda Gisdol birlikteliğiyle birlikte.
Abi oyun stillerinde de şöyle dikkat çekici bir nokta var. Samsun Lig'in akan oyundan en az gol bulan takımı ve akan oyunda yarattıkları X G'nin de gol beklentisinin de oldukça altında kalarak fakat duran toptan da ligin en çok gol atan takımı. Samsunspor'un bu hücum performansı hakkında neler demek istersin?
Samsunspor istatistik veri anlamında ligin en ilginç takımı. Az önce bahsettiğin gibi savunmada kompakt kalabilen bir takım. Hücuma da çok etkili ayaklarla çıkabilen bir takım. Fakat burada ben Samsunspor'un temel problemini tahtada da göstereyim. Samsunspor'un temel problemi özellikle bölge aşımı için kullanılan oyuncuların üçüncü bölgede etkin olması gereken oyuncular. Mesela Emre Kılınç'ı kanatta kullandığı zaman, Holse'yi ofansif orta saha kullandığı zaman da bu oyuncularla top taşıyarak gitmeye çalışıyor Samsunspor. Ntcham'ın yokluğu çok önemli Samsunspor için. Ntcham'ın oynamadığı maçlarda Flavien Tait ekstra geri yaklaşmak zorunda kalıyor. Onun geriye yaklaştığı pozisyonlarda kanatlar iç koridora daha geriye konumlanarak yaklaşıyorlar. Ve Samsunspor'un mesela on denemesinden altı tanesinin başarılı olduğu takdirde bile maksimum kat edilen mesafe buraya kadar geliyor. Dolayısıyla Samsunspor çok iyi driplingçileri sahanın en kalabalık bölgesinde topla buluşturup bu şekilde bölgeyi aşmaya çalışan bir takım olduğundan dolayı savunmada gösterdikleri o yüksek düzeyli, tempolu, istikrarlı performansı üçüncü bölgeye girerken sergileyemiyorlar. Burada da şöyle enteresan bir detay var. Samsunspor ligde geriden koşarak gelip ofansif kafa vuruşu yapan en iyi oyunculara sahip takımlardan bir tanesi. Fakat aynı oyuncuların savunmadaki hava topu zafiyetlerinden de söz etmemiz mümkün. Bu enteresan bir detaydır. Futbolda hava topu hep ofansif ve defansif olarak ayrı ayrı değerlendirilmez. Hava toplarında iyi mi kötü mü olarak bakılır. Alim'in ofansif anlamda gösterdiği hava topu performansını savunmada göremiyoruz. Bunun da altını açıklamak için söylüyorum. Geriden koşarak gelinip sıçramayla vurulan topların karşılama mekanizması farklıdır fiziksel olarak. Savunmada karşılama yaparken vücut pozisyonu ve karşılama şekli farklıdır. Alim ofansif olarak muazzam yaptığı şeyi savunmada yapamıyor mesela. Galatasaray'la Samsunspor'un ortak noktası ikisinin de duran topları çok iyi kullanan takımlar olması. Fakat burada bir farklılık var. Samsunspor duran top savunmasında Galatasaray kadar efektif değil.
Samsunspor karşısında nasıl bir Galatasaray bekliyorsun?
Galatasaray'ın şimdiye kadar yapamadığı şeyleri Samsunspor karşısında yapabilmesi gerekiyor öncelikle. Samsunspor bu yüzden zor bir deplasman. Samsunspor savunmasını özellikle savunma setinde stoperleriyle merkezi kapattığı, Bennasser'in ceza yayı ve çevresini takip ettiği, Tey ve Taylan tarafından iç koridorların kontrol edildiği, beklerin de karşıdan gelen oyuncuları yüzü dönük şekilde karşıladığı pozisyonlarda nasıl açılabilir? Samsunspor'un her bölgede iki tane oyuncusu oluyor bu şekilde üçüncü bölgede. Galatasaray'ın bu oyunculardan bir ya da birkaçını bölgesinden hareket ettiriyor olması lazım. Galatasaray şimdiye kadar olan süre zarfında bol miktarda şut pozisyonu yakaladı.
Ligin en fazla şut atan takımı. Şimdi bunu verimliliğe baktığımız zaman şut hacmine göre Galatasaray'ın şut verimliliğini düşük görüyoruz. Bu neden? Galatasaray'ın yerleşik şekilde hücum eden takımlara karşı özellikle merkezi kapatan savunma oyuncularını hareket ettiremediğinden dolayı bu sıkıntıyı yaşadığını düşünüyorum. Galatasaray şu merkezi üç kişiyle ya da dört kişiyle ya da beş kişiyle kitleyen takımlara karşı yapması gereken olay şu anda transfer gündeminde de yer aldığı gibi bek oyuncuları, yani orijin itibariyle bek olan oyuncuları çizgiye bastırır şekilde oyunu kanatlara açmak olacaktır birinci hamlesi. Galatasaray rakibi enine açmadığı sürece şutları bloklanmaya devam edecektir muhtemelen. Burada da bireysel inisiyatif devreye giriyor. Yani Icardi stoperi alıp kenara götürmezse, Mertens boşaltılan koridora giriş yapmazsa, onu da defansif orta saha takip etmek zorunda. Barış Alper ikinci forvet koşusu yapmazsa Kerem Demirbay şut atamıyor. Bu zincirleme bir düzen. Galatasaray'ın burada savunma oyuncularını organize bir şekilde hareket ettirebiliyor olması lazım futbolcu inisiyatifine gerek kalmadan. Set oyunundaki problem olarak sezon başından beri anlatılan olay tam olarak budur. altmış beş tane kendi ceza sahasından top uzaklaştıran Gaziantep'e on tane şut bloklama şansı vermiş Galatasaray mesela. Bu kadar topla oynarken, yüzde altmış seviyesinde topla oynarken, altmış üzerinde rakip ceza sahası içerisine girerken, girdiğin her topu rakip rastgele uzaklaştırmışken daha fazla şut isabeti beklersin. Ama merkezdeki oyuncular hareket ettirilemediği için Galatasaray efektif bir şut verim performansı gösteremiyor. Galatasaray'ın ön alan presi Fenerbahçe ile beraber ligde açık ara diğer takımlara fark atmış pozisyonda. Galatasaray burada yönlendirici bir pres yapması lazım. Samsunspor genel itibariyle stoperlerinde fazla top tutmayan, genelde Bennacer'i geriye doğru yaklaştıran bir anlayışla oyun kurgulamaya çalışıyor. Bunu da tahta üzerinde çizerek gösterelim. Samsunspor'da Okan Kocuk topu bir şekilde bloke etti diyelim. Burada Galatasaray henüz yeni savunma pozisyonuna geçer halde bekler yerini almaya çalışıyorlar. Orta çizgiye yaklaştılar. Torreira savunmanın önüne yerleşti. Stoperler kaleden minimum kırk üç, maksimum kırk dokuz metre uzaklığa yerleştiler. Samsunspor geriden oyun kuruyor. Bennacer geriye geldi. Onu takip etmesi muhtemel isim Mertens olacaktır. Barış Alper iç taraftan yaklaşan oyuncuyu takip etmek durumunda. Galatasaray birebir eşleştiği pozisyonlarda Taylan'a direkt top çıkabilir. Taylan yüzü rakip sahaya dönükken aldığı toplarda çok etkili bir oyuncu. Burada şu baskı esnasında top Taylan'a atılırsa Galatasaray'ın geçiş yeme olasılığı artar Sacha Boey da yokken. Artık Sacha Boey denklemde yok. Galatasaray burada birincil pas opsiyonlarını serbest bırakıp gerekirse Bennacer topla buluşsun, gerekirse Icardi stopere yakın şekilde konumlansın diyelim. Burada Bennacer'i birazcık serbest bırakıp stoperlerle ve beklerle alışverişine Galatasaray'ın serbesti tanıması lazım. Bölge aşımını Taylan üzerinden yapması lazım Galatasaray'ın. Taylan'a uygulanacak olan ikili baskı bir taraftan Icardi pas kanalını kapatıp diğer taraftan Kerem Demirbay arkadan baskı doğru şekilde uygularsa Taylan üzerinden Samsunspor'un serbest bırakıldığı için oradan yapmak durumunda olacak. Taylan üzerinden kurgulamaya çalıştığı bütün Samsunspor Oyun kurulum varyasyonları Galatasaray'ın hücum organizasyonuna dönüşür. Galatasaray buraya planlı pas kanallarını doğru kapatarak uygulayacağı bir presle Samsunspor'u henüz daha oyun kurarken birinci bölgesinden çıkmaya çalışırken vurabilir. Fakat bu çok ciddi anlamda disiplin, devamlılık ve koordinasyon isteyen bir olay. Bunu maç boyunca bu şekilde uygulayamazsınız.
Zaha'nın artan bir form grafiği söz konusu. Son maçta da Galatasaray'ın Antep karşısındaki coşkulu galibiyetinde çok önemli bir payı vardı. Çekimden önce seninle maçla ilgili konuşurken Zaha'nın biraz da Galatasaray'ın güncel kadro tercih problemleri sebebiyle sonradan dahil olabileceğini, hatta bunun bir avantaja dönüşebileceğini, güçlü bir silah gibi oyuna dahil olabileceğinden bahsetmiştin. Onu izleyiciler için bir kez daha bahsetmek ister misin?
Şimdi Samsunspor elli beş ila altmış dakika arasında mükemmel bir A planıyla oynuyor. Kolay kolay rakiplerine buralarda şans vermiyor. Bireysel hata ihtimali dışında da çok fazla akan oyunda gol şansı da vermiyor. Galatasaray'ın genel anlamda planları da elli beş ila altmış dakika arasında çalışıyor. İlk planı, ana plan. Galatasaray değişiklik yapması gereken pozisyonlarda genelde skoru bulamadığı zaman değil, skoru arttıramadığı zamanlara tekabül ediyor. Galatasaray skoru arttırmak için değişiklik yaparken gol yemesiyle eleştiriliyor sezon başından beri. Şimdi bu yüzden Galatasaray Samsunspor'un A planını Kerem Aktürkoğlu'yla, Icardi'nin doğru pozisyon alışıyla, Mertens'in enerjisini ekonomik kullanımıyla, çünkü Mertens'in bittiği noktalarda Zaha devreye girecektir diye düşünüyorum. Çünkü Zaha demek teknik, fiziksel güç, bitiricilik, aynı zamanda da ekstra iç ve dış tehdit demek. Zaha'ya dikkat ederseniz çok eleştiriliyor Galatasaray tribünleri tarafından ama Zaha ile birlikte oynayan bek oyuncuları defansif anlamda sıkıntı yaşandığı söyleniyor. Ben katılmıyorum ama ofansif anlamda sıkıntı yaşadığını söyleyenler biraz daha maçı dikkatli izlerlerse Zaha sürekli topla buluştuğu noktada bekini mutlaka çizgiye bastırabilecek opsiyonları yaratıyor. Aynı zamanda ikinci santrfor olabilmesi bünyesinde barındırdığı özelliklerden bir tanesi. Birinci planından dolayı bütün eforunu sarf etmiş Samsunspor'a karşı koordinasyon kopukluklarını Galatasaray kadrosunda bütün ilk on birde oynayanlar dahil, Icardi dahil en iyi işleyebilecek oyuncu bence Zaha. Zaha tam bu noktada devreye sokulursa Galatasaray skoru alamasa dahi ibreyi kendine doğru döndürür diye düşünüyorum. Zaha'nın yükselen performansının da sürpriz olmadığını düşünüyorum bu arada. Quadriceps sakatlıklarından dönen oyuncular özellikle fizikleriyle bu oyunu oynayan oyuncularsa bu belli bir zaman alıyor. Zaha da benzer süreçten geçti. Bir de ek olarak şunu söyleyeyim. Süper Lig'e fiziğiyle top oynayan Avrupalı patentiyle tanınmış yıldızlar getiriyorsanız bu sakatlık süreçlerini ve geri dönüşlerini zaten risk olarak kabul etmiş oluyorsunuz. O yüzden Zaha'nın performans trendinin bu dönemde yükselişi aslında sürpriz değil. Fakat bunun geldiği gün bu şekilde olduğunun beklenmesi bence problem.
Bence Galatasaraylılar için en umut verici kısım Zaha'nın vücut dilindeki değişim. Daha o liderlik rolünü almak ister bir vücut dilinde birkaç maçtır. Bu da en kritik nokta olabilir. Samsun Galatasaray maçı ile ilgili eklemek istediğim başka bir not var mı Hikmet abi?
Markus Gisdol Türkiye'de dört büyük takımdan bir tanesine gelse şaşırmayacağım teknik adamlardan bir tanesiydi. Samsunspor yönetimini bu noktada tebrik ediyorum. Sezon başında Samsunspor'a doğru hamleler böyle bir hoca önderliğinde yapılsaydı şu anda Samsunspor'un olası yüksek ligde kalma ihtimalini konuşmuyor, Avrupa ihtimalini konuşuyor olurdu. Samsunspor bu yüzden önemli bir takım. Deplasman açısından da çok önemli bir deplasman. Çünkü Samsunspor tribünleriyle de rakip takımı baskı altına alabilen bir takım. Takım boylarını uzatması açısından da Samsunspor mesela bu kadar kompakt falan bahsettik ama inanılmaz defansif bir takım değil. Kalesinden otuz dokuz metre uzakta kuruyor savunmasını. Galatasaray kırk üç ila kırk dokuz metre arasında kuruyor. Yani benzer yapılara sahip aslında savunma konumlanması. Galatasaray açısından şu geçilen virajlar, Süper Kupa maçı dahil bence en zor maçlardan bir tanesi Samsunspor maçı olacaktı. Belki Kadıköy'deki Fenerbahçe maçından sonra en önemli maçı Galatasaray'ın Samsunspor deplasmanı olacaktı ve yine öyle olduğunu düşünüyorum. Samsunspor'un kadrosundaki eksikliklerin kompakt yapısıyla tolere edilebileceğini düşünüyorum. Burada Ntcham oynasa da oynamamasa da. Ben Fofana'nın ilk tercih olmayacağını düşünüyorum. Fofana sonradan Galatasaray'ın Zaha'yı kullandığı gibi Gisdol tarafından kullanılmasını yüksek ihtimal görüyorum. Bu maçlar için skor vermek çok mümkün olmayabilir. Fakat Galatasaray'ın zorlanarak son yirmi dakika göstereceği performansla ancak galip gelebileceği bir deplasman olduğunu söyleyebilirim.
Ağzına sağlık Hikmet abi.
Senin de emeğine sağlık, çok keyifliydi. Migros Yemeğin sunduğu Samsunspor Galatasaray maç önü programıyla sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.